FC 24'te yılın takımı yani toty açıklandı. Peki sorum şu. Yılın takımı mı daha iyi yoksa efsaneleşmiş ikon futbolcular mı? Toty kadrosunu görüyorsunuz. Kalede Alisson, sol bek Theo Hernandez, sağ bek Frimpong, stoper ikilisi Van Dijk, Ruben Dias. Orta sahada Rodri, De Bruyne, Bellingham, sol kanat Mbappe, sağ kanat Messi ve santrfor'da Haaland. Yedekleri de yine en çok oy alan oyunculara göre seçtim. Yılın takımı bu şekilde kardeşim. Peki efsaneler takımı nasıl? Onlar çok çok iyi abi. Kalede Lev Yashin, sağ bek Cafu, sol bek Roberto Carlos, stoper ikilisi Maldini, Carlos Alberto. Carlos Alberto olamaz. Dur. Maldini, Baresi, evet. Carlos Alberto'yu da Cafu yerine koyalım mı? Cafu oynasın abi. Orta sahada Yaya Toure, Zinedine Zidane, Pele. Sol kanat Ronaldinho, sağ kanat Garrincha ve santrifor'da Ronaldo Nazario var. İnanılmaz bir takım. Tabii ki bazı eksikler olabilir. Mesela Gullit eksik diyebilirsiniz. Gullit'i koyamadık. Çünkü off diye geçiyor Gullit. Ve off mevkisinde Pele, Puşkaş, Puşkas bir sürü oyuncu var. Onun dışında Maradona yok diyebilirsiniz. Maradona direkt oyunda yok. Böyle böyle eksiklerimiz var ama çok keyifli bir FC 24 All Star takım kapıştırma videosu ile karşınızdayım. Takımları gördünüz. Sizce kim kazanır yorumlara yazmayı unutmayın. Konseptimizi bilmeyenler varsa hemen açıklayayım. Aslında iki tane ana etabımız var. İlk etap maç etabı. Seçtiğimiz takımlara maç yaptırıyoruz. İkinci etap kariyer modu etabı. Burada da tek sezonluk simülasyonda daha başarılı olan taraf 1 puanı kazanmış oluyor. 1-1 eşitlik olursa da iş uzatmalara yani sokak futboluna, volta moduna gidiyor. Şimdi lafı uzatmayalım. Beğenileri atın dostlar ve maçımız başlasın. Efsaneleri Manchester United'a koydum çünkü hani eskiden iyi bir takımdı ya Manchester United, daha iyiydi böyle. O yüzden efsaneler orada, yeniler de Manchester City'de. Çünkü Manchester City günümüzün iyi takımı. Eskiden bir şey yoktu. Böyle bir şey yaptım işte. Böyle bir mantık kurdum kafamda. Şimdi United kırmızı giyinsin. Bunlar da böyle giyinsin. Karışmaz ya. Ya da dur şu şöyle şimşekli falan ya, daha toty gibi geldi gözüme. Tamam. Hakeme bak. Hakan Bozbakan. Maç etabımız başlasın diyorum. İyi olan kazansın. Yani bir tarafta Frimpong Frimpong uçuyor. Diğer tarafta da tabii Cafu Mafu var sağ bekte mesela. Bak sırf sağ beklere bile baktığınızda değişik bir karşılaşma var. Roberto Carlos, Ronaldinho efsaneler sahaya indi. Bir tarafın kaptanı Zinedine Zidane, diğer tarafın kaptanı Kevin De Bruyne. Ve şimdi bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, hakem şeyi attı. Hakan. Hakem Hakan abi. Hadi bakalım, kaptanlar el sıkıştı. Kamera açımızı düzgün yapalım. Haydi bakalım. Dediğim gibi iyi olan kazansın kardeşim. Ne oluyor lan? Oyun çöktü. Evet, bir daha açtık maçımızı. Hakem ne güzel Hakan abi olacaktı. Şu anda İtalyan biri oldu galiba. Neyse. Maç başladı. Ulan Bellingham topu alınca niye oyun çöküyor? Ya ne olur bu sefer bir şey olmasın ya. Top Bellingham'a gittiğinde çökmesin abi. Bellingham'ın ayağına geldiğinde çöküyor. Arkadaşlar yaklaşık 15. denememden sonra sorunu çözdüm. Bir saattir bununla uğraştım ama uğraşmama değecek bence. Çünkü manyak bir maç başladı. Bir tarafta toty, diğer tarafta efsaneler. Zinedine Zidane, Pele. Takıma bak abi. Garrincha, orta alanda Zidane.
Zidane. Kaptan Zidane biliyorsunuz. Garrincha şimdi ceza alanına girecek. Pele ile efsaneler takımı Frimpong araya girdi. Haaland'ı gördü. Erling Haaland ayağından açtı. Roberto Carlos araya girdi. Efsaneler takımı mı yoksa yılın takımı mı? Bunu öğreneceğiz dostlar. Tek başına gitti orada. Cafu devam ediyor. Mbappe ile De Bruyne karşısındaydı. Cafu şimdi Ronaldo'ya verdi. Ronaldo Nazario çekti. Van Dijk karşısında. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario Van Dijk'tan sıyrıldı. Verdi pasını. Pele karşı karşıya kalacak. Ruben Dias son anda girdi. Son anda girdi. Bellingham'la hızlı atağa çıkacak. Efsaneler takımı değil, yılın takımı. Evet, Haaland, Bellingham müthiş bir şeyle geldi yılın takımı. Bellingham, Lev Yashin. Çok iyi kontratak yaptılar. Korner kullanacak şimdi yılın en iyi takımı. Totti kadrosu diyelim kısaca. Evet, Totti'ler oynuyor. Mbappe. Mbappe Kevin De Bruyne'yi gördü. Kevin De Bruyne kaleye baktı. Vurmadı. Cafu faulü yapıyor. Kevin De Bruyne yerde. Git diyor Cafu'ya, çekil diyor ve oradan free kick kullanılacak. Topun başında bakalım kim var? Efsaneler takımında bir oyuncu değişikliği oldu. Cafu kırmızı kart gördü. Messi free kick'i kullandı. Arka tarafta Haaland'a doğru gol. Bir kırmızı kart, ardından asist Messi, gol Haaland. Duran toptan golü buldu Totti takımı. Duran toptan golü bulup stadın içinden geçiyorlar. Seyircilerin içine giriyorlar. İşte Totti takımının da özelliği bu. Seyircilerle iç içe seviniyorlar. Evet, yani Cafu'nun yaptığı kırmızı karttan sonra Messi burada free kick'i kullandı. Tam Haaland'ın kafasına doğru Haaland çok güzel yükseldi. Ve 1-0 öne geçirdi takımını Erling Braut Haaland. Bakalım efsaneler takımı nasıl bir cevap verecek? Zidane, Pele. Pele şimdi döndü. Pele. Efsaneler takımında çok Brezilyalı var. Yani Ronaldinho, Ronaldo, Pele, işte sağ bekte Cafu, Garrincha, full Brezilyalı abi adamlar. Roberto Carlos. İnanılmaz bir takım. Ronaldinho, Roberto Carlos'ta kalır mı? Olmadı. Şimdi Erling Braut Haaland'la hızlı hata çıkacak Totti takımı. Haaland baktı arkadaşlarına, Frimpong'la geliyorlar. Frimpong Messi'yi gördü. Leo Messi şimdi verdi Bellingham'a. Bellingham sağdan Frimpong acayip organize geliyor derken 10 kişi neler yapıyor efsaneler takımı ama gol olmuyor. Dakika 30'a geliyoruz. Tottiler şimdi Van Dijk, solda Theo Hernandez. Theo aradan Haaland'ı düşündü ama Maldini orada çok soğukkanlı girdi. Maldini devam ediyor hata. Maldini. Yaya Toure, Pele, Ronaldo Nazario, Ronaldinho. Ronaldinho hareketlere bak, Ronaldinho'nun vermiyor topu. Frimpong son anda aldı. Ronaldinho abi efsaneler takımı 10 kişi.
Ya oyunu rakip yarı alana yıktı. İnanılmaz gerçekten. Ronaldo Nazario tuttu topu. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho'nun hareketlere gel, geçemedi ya. Ronaldinho'ya bak yalnız, helal olsun. Messi. Messi ile geliyor. Totti takımı Messi ceza alanına girdi. Messi, Messi, Messi Lev Yashin. Normalde Messi bunu atar abi, öyle vurmaz bu arada. Yaya Toure gidiyor. Yaya Toure, Yaya Toure. Neler yaptı, nerelerden girdi gitti be. Yaya Toure'ye bak sen. Ronaldo, Pele. Artı bir verdi hakem, son bir hücum. Efsaneler takımı gelmek istiyor. Ronaldinho orada geçemedi. Hakeme bakıyorum, ilk yarıyı bitirdi. Yani kırmızı kart işi orada faul. Mahvetti bence efsaneler takımını. Efsaneler takımı iyi oynuyordu. Şu an bence hani maçın hakkı beraberlikti diyebiliriz. Maç başladı yeniden. İyi ki çökmedi. İkinci yarıda çökseydi ağlardım herhalde ya. Düşünsene yani ilk yarıyı bitiriyorsun, ikinci yarıda yine böyle donuyor, çöküyor falan, saçma sapan. Neyse. Pele, Yaya Toure, Ronaldo. Ronaldo baktı kaleye, Ronaldo. Ronaldo şimdi Ronaldinho. Ronaldinho neler yaptı? Sıyrılıyordu orada rakibinden, önünde kaldı. Babaya bak ya. Babaya bak, hareketlere gel Ronaldinho'nun. Yaya Toure vurdu, Alisson. Aman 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 aman, Pele ne biçim sıyrıldı. Pele ceza alanına baktı. Pele şimdi Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario çıkardı. Yaya Toure pası geçmedi. Çok kötü bir pas verdi. Dakika 68, Haaland'la geliyor Totti takımı. Totti takımı da hep kontratak yapıyor ha. Ceza alanı içinde kim var? Rodri baktı kaleye. Rodri vurdu, Baresi. Messi'nin önünde kalabilir. Roberto Carlos kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Haaland. Mbappe kaybetti topu. Mbappe'yi hiç göremedik bu maçta. Ronaldinho ile geliyor efsaneler takımı. Ronaldinho rakibinden sıyrıldı, pasını verdi. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario. Van Dijk hızıyla geçti. Şimdi bir çalım daha atar mı ona? Ronaldo Nazario vurdu. Abi dar açıdan direğe patladı. Vay be. Yaya Toure çıkıyor, Pirlo giriyor efsanelerde. Diğer tarafta da Frimpong çıkıyor, Saliba giriyor dostlar. Şimdi sol tarafta Mbappe. Müthiş gitti Mbappe, neler yapıyor son dakikalarda, çevirdi. Bellingham 2-0 yapıyor durumu Bellingham. Efsaneler takımının bütün ümitlerini bitiren golü attı. Belli gol. Vay be. Bellingham'ın golü. Yani bugün gerçekten Totti takımının neden Totti olduğunu gördük. Messi asistini yaptı, Haaland golünü attı, Bellingham golünü attı. Mbappe de asistini yaptı yine. Yani hücum oyuncularımız, starlarımız hepsi çalıştı aslında Totti takımında. Pele'ye bak sen be. Pele'yi görüyor musun hareketleri? Ronaldo Nazario bir tane gol yakışır efsaneler takımına. Ronaldo Nazario gol atamıyor efsaneler takımı. Pas yapamıyorlar orada. Oo, Haaland 3. golü atmaya gidiyor. Haaland, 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 Haaland. İnanılmaz. Uzatma dakikalarında 3-0 oldu durum. Efsaneler takımı ezildi diyebiliriz. Tabii kariyer modu etabı da var daha. Bir de oraya bakacağız ama 3-0'lık net bir galibiyet. Burada toty takımından neden yılın en iyi takımı seçildiklerini de gösteriyorlar aslında. Gol beklentisi 2.2 toty takımının, 0.6 efsaneler takımının. Yani ya açık ara aslında daha iyi oynamış toty takımı ya. Ama bana efsaneler de iyi oynadı gibi geldi. Neyse. Kariyer modu etabına geçeceğiz. Bakalım orada ne olacak. Orada efsaneler takımını biraz daha avantajlı görüyorum overall'larından ötürü. Bakalım ne olacak. İki takımın da Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı grubu aşağı yukarı eşit kurdum. Yani burada görüyorsunuz. Takımlar aşağı yukarı eşit. Bakalım neler olacak kariyer modunda. Aynı zamanda tabii ki iki takımın da başına geçmedik. Crystal Palace'ın başına geçtik ki takımlara bir etkimiz olmasın, iyi veya kötü. Şampiyonlar Ligi'nde ve diğer kupalarda mücadele ediyorlar. Bakalım sezonun sonuna geldiğimiz zaman hangisi daha başarılı olmuş olacak? Direkt olarak Haziran'a simüle ediyoruz. Bence uzatmaya gidecek, Volta'ya kalacak, ben size söyleyeyim. Bakalım Premier Lig'de ne olmuş? Benim tahminim de bu sadece. Efsaneler takımı 3 puan farkla şampiyon oluyor. 3 puan farkla bir galibiyet ha. Emirates FA Kupası toty takımı kazanmış. Vay be, Karabağ Kupası. Burayı da efsaneler takımı kazanmış. Hem de finalde toty takımını yenmişler. Şampiyonlar Ligi efsaneler takımı. Oo, kendi grubundan lider çıkmış. Bakın burada görüyorsunuz, ikisi de lider. Son 16'da efsaneler takımı Napoli'yi elemiş. Toty takımı da Lazio'yu elemiş. Çeyrek finalde görüyorsunuz Inter'i elemiş efsaneler. Toty takımı Porto'yu elemiş. Yarı finalde Barcelona ve PSG'yi elemişler. Finalde de 1-0 efsaneler takımı kazanmış. Yani maç etabında kötülerdi. Burada domine etmişler. Ben size söyledim ama yani daha avantajlı diye düşünüyordum efsaneler takımını. Ronaldo Nazario gol kralı, asist krallığında kimse yok. Gol yenmeyen maçta da Flekken birinci olmuş. Bir Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım. Zaten uzatma etabına geçeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde Lev Yashin birinci, asist krallığında Bellingham birinci, hemen ardından Xavi geliyor. Gol krallığında Lee Kangin'le Garrincha birinci, ardından Ronaldo Nazario, Gerd Müller falan var. Real Madrid Gerd Müller'i almış. Çünkü bütün efsaneler oyuna yayıldı. Şöyle bir oyuncu istatistikleri diyeceğim. Pardon, şuradan takım istatistikleri diyeceğim. Takımın da Premier Lig şeylerine bakalım. Manchester City yani toty takımı Mbappe, Osimhen, Jude Bellingham verimleri görüyorsunuz. Manchester United yani efsaneler takımı Ronaldo Nazario, Pele, Xavi çok iyi oynamış, 15 gol 10 asist. Bütün istatistikler ekranlarda. O zaman dostlar, Volta modu sokak futboluna geçiyoruz. İki takımın da en iyi 3 oyuncusunu koyduk. Bakalım neler olacak. Tabii ki mesela efsaneler takımında bence Xavi de girmeyi hak ediyordu. Toty takımında Bellingham girmeyi hak ediyordu. Ama yapacak bir şey yok. Üçer kişi seçebiliyoruz. Messi, Mbappe, Haaland toty takımında ve Pele, Ronaldo, Ronaldinho efsaneler takımında Brezilya çetesini kurmuşlar burada. Şimdi tabii ki kendimizi ortaya alacağız ve maçımızı izleyeceğiz. Bakalım kim kazanacak, ne olacak hep beraber göreceğiz dostlar. Haydi bakalım oğlum, iyi olan kazansın ya. Aha, Ronaldo Nazario çalımını attı, ceza alanına baktı. Ronaldinho, ohuhu, hareketlere gel. Hareketleri görüyor musun? Şimdi Mbappe, Haaland tıkır tıkır oynuyorlar. Haaland Messi'yi gördü. Messi. Haaland tekrardan Messi baktı. Aradan oynadı. Mbappe. Mbappe Messi'yi gördü. Messi sol ayak bitirebilir orada, bitirmedi. Ondan vursa raket gibi ayağın var be Messi. Ha, raket gibisin. Ama olmuyor işte her zaman. Ronaldinho. Şimdi çok hızlı oynanıyor oyun. Sunamıyorum bile yani. Öyle bir şey var şu an ortada. İzleyebiliyorum sadece. Ronaldinho vurdu, döndü. Erling Braut Haaland. Haaland geriye çıkardı. Tekrardan Haaland, Messi, Haaland. Abi yani bir Allah aşkına ayağınızda biraz top tutun be. Bu ne abi? Şöyle bir çalım falan yap Messi. Bir şeyler yap. Messi geriye doğru gitti. Kaybetti topu ve gol Ronaldinho. Topu takip etti. Baskısını yaptı. Golünü attı. Ronaldinho 1-0 öne geçiriyor efsaneleri. Erling Haaland, Messi tekrardan Erling Haaland. Haaland kaleye baktı. Haaland vurdu, Pele. İyi savunma yaptı orada. Şimdi Ronaldo, Pele, Ronaldo, Ronaldinho. 1,5 dakika kaldı ilk yarının artık yarısını bitirmiş bulunmaktayız. Maçın çeyreği bitti diyebiliriz. Ronaldinho baktı şöyle bir. Ronaldinho şimdi Pele'ye oynadı. Pele oralardan vurur aslında. Vursanıza kardeşim. Ronaldinho ya da çalım atın üst üste bir şeyler yapın. Pele'ye geçmedi. Messi, Mbappe uzaklardan vurdu. Vursanıza kardeşim demiştim. Kaplumbağa atıyor golünü. Tosba attı golünü. Helal olsun. Messi'nin pasında. Bakın burada aslında isabetsiz bir pas olmuştu. Ronaldo'nun ayağından sekti ve Mbappe geldiği anda vurdu. Durumu 1-1'e getirdi. Pele, şimdi Ronaldo Nazario, Pele çok sert vuruyor Pele. Durumu 2-1'e getirdi. Ne yapıyor? Kaç yaşında adamsın ağabey? Mbappe ayak içi. Oğlum çok güzel goller oluyor ya. Bak Pele'ye bak nasıl üzgün. Harbi güzel goller oluyor. Durum 2-2'ye geldi. Bir taraf atıyor, öbür taraf cevap veriyor. Bakalım nereye kadar böyle gidecek? İkinci yarıda ipler çözülecek. Pele baktı kaleye. Pele Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho döndü etrafında. Ronaldo Nazario bomboş. Şimdi Ronaldo Nazario Pele'yi düşünür mü ceza alanı içinde? Ronaldinho Messi'den sekti. Şimdi Haaland, Mbappe. Mbappe, Haaland. Paslaşıyor ikili. Messi solunu alırsa çok tehlikeli Messi. Haaland'ı gördü. Haaland.
Artık son 20 saniye ilk yarının bitmesine. Mbappe, Haaland, baktı kaleye Haaland. Son 15 saniye. Resmen basket gibi şu anda saniye eritiyorlar. Son anda vuracaklar. Belki de Messi vurdu, olmadı. Şimdi efsaneler takımı geliyor. Ronaldinho, Ronaldo Nazario. Ronaldinho kaleye vurmaları lazım artık derken Haaland vurdu ve evet, ilk yarının sonuna geldik. Volta modunda iki takım kozlarını paylaşıyor. Durum 2-2, heyecanlı geçiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Totti takımı başladı maça. Haaland. Şimdi Mbappe. Mbappe havadan Messi'ye doğru. Messi kafayla alıyordu. Pele'de kaldı top. Pele. Çıkardı Ronaldo Nazario. Pele tekrardan. Ronaldo Nazario. Ronaldinho. Atıyor golünü Ronaldinho. Ronaldinho. Bakın burada golünü attı. Tebrik ediyoruz kendisini. 3-2 oldu durum. Derken Ronaldinho Messi çizgiden çıkardı diyebiliriz buna da. İyi savunma yaptı. Güzel blokladı. Şimdi Messi bir tane gol at baba be. Bir şeyler yap reis be. Mbappe. Messi kaleye baktı. Messi. Haaland, Messi. Oo hocam neler oldu? Top kaybı oldu. Direkten döndü. Durum hala 3-2. Efsaneler takımı önde. Yani hiçbir taraf maçı açamadı. Efsaneler takımı da koparamadı maçı. Bakalım Totti takımı gol atıp ortak olacak mı? Messi, Haaland, yani dümdüz paslaşıyorlar önleri açıkken, ben anlamıyorum. Messi, Messi kaleye mi vuracak? Messi vurdu. Ronaldo orada blokladı. Son 1 dakika 20 saniye. Bakalım neler yaşanacak. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario aşırdı topu, Ronaldinho'nun önünde kaldı. Duvardan pas verdi. İnanılmaz. Acaba gerçekten o pası vermek mi istedi? Yoksa öyle vurdu mu, ben onu anlamadım. Pas vermek için attıysa helal olsun. Fark 2. Bakalım cevap gelecek mi yani? 2 gol birden atması lazım Totilerin. Hay Allah ya. Oha yalnız. Pele manyak çalım atıyordu derken şimdi Haaland durumu 4-3'e getirdi. Son 41 saniye var. Bakalım kalan 41 saniyede neler olacak? Efsaneler takımı 41 saniyeyi önde kapatabilecek mi? Ronaldo Nazario, Pele, Ronaldo. Şimdi Ronaldinho, Mbappe araya girdi. Haaland çıkardı Mbappe'ye geri. Mbappe Messi'yi gördü. Messi, Mbappe, Pele vardı. Kalede Pele var. Mbappe vurdu. Pele'den döndü. Pele uzaklaştırdı. Ronaldinho son 20 saniye. Messi yere düştü. Ronaldinho. 5-3 yapıyor durumu Ronaldinho. Bütün şansını bitirdi Totilerin. Messi'nin orada yere düşmesi belki de onlara videoyu kaybettirdi. Vay be, Messi'yi sevmeyen kardeşler de şu an mutlu olmuşlardır. Messi çıkardı. Mbappe, Haaland, artık son 9 saniye, maç bitti diyebiliriz. 2 fark var.
Efsaneler takımını tebrik ediyoruz. Ronaldo Nazario çok sert bir şut vurdu. Pele şimdi Haaland vurdu. O top girdi mi acaba? Görmedik ya. Neyse, Haaland sinirliydi. Orada bir şey açıklıyordu. Videomuzun kazananı Efsaneler takımı oldu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bence yılın takımı çok iyi mücadele etti. Yani hem maç etabını kazandı. Kariyer modu etabında Şampiyonlar Ligi'nde finali kaybediyorlar Efsaneler takımına. Premier Lig'de ikinci oluyorlar. Burada 5-3. Yılın takımını da kutluyorum. Efsaneler takımını da kutluyorum. Bir sonraki All Star takım kapıştırma videomuzda hangi iki takımı kapıştıralım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.